Blefaroplasti göz kapağı düzeltme ameliyatı demek aslında. Üst ve alt blefaroplasti olarak ikiye ayrılır veyahut da bunları bir arada yaptığımız dört kapak blefaroplastisi dediğimiz ameliyat şeklinde bunu adlandırabiliriz. Üst blefaroplasti yani üst göz kapağı operasyonu genellikle üst göz kapağındaki fazla cildin oradan cerrahi olarak çıkarılması, altındaki yapıların gerginleştirilmesi, bazı durumlarda belki bir miktar yağ çıkarılması işlemidir. Alt blefaroplasti biraz daha karmaşık bir ameliyat. Daha çok bu gözaltı torbalarının oradan uzaklaştırılması, gevşemiş olan alt göz kapağı süspansiyon sisteminin gerginleştirilip sıkılaştırılması ve göz kapağı ile yanak arasındaki hattın ortadan kaldırılıp oranın daha yumuşak bir geçişle alt göz kapağının yanakla bağlantısının sağlanması işlemidir.